Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kirkenes'teki evimdeyim. Madene doğru bir yolculuk yapacağız. Şöyle evimi biliyorsunuz zaten. Şöyle aracımı dıştan göstereyim. Ezilmem umarım. Bu şekilde bir aracım var. Ee, bu aracı ve dışındaki şeyi ben ezeceğim. Biraz yavaş gitsene. Korna çalacağını. Dışındaki e, ışık paketini yılbaşı etkinliğinde vermişti. E, bildiğiniz gibi yeni bir etkinlik vardı. Hala zaman var yapmayan arkadaşlar için. E, yani yapmayanlar üzülmesin. E, alıp satmak isteyen arkadaşlar için yapıyorum ben bu videoyu. E, bu dışındaki aydınlatma e, ilk başta altı yedi lira bir şeydi. E, şu an bu dışındaki şöyle farlarımı da yakayım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kendini belli ediyor. Hareketli, yani yılbaşı ağacının süsü gibi bir şey var aracın etrafında. Şu an sadece bu ışık kırk T L'ye satılıyor Steam'de. Ee, daha önceden alan arkadaşlar varsa, satmayanlar varsa şu an değerlendirebilir. İlk baştaki e, yapılan etkinlikte e, Hanover şehrine götürdüğünüz yükteki ilk başta yapanlar hep yüz liraya satmış. E, Arkadaşlar bir uzaklaşaydı. Hep yüz liraya satmışlar. Yani e, tekrardan değerlendirmek isterseniz siz de e, istediğiniz bir ücrete satabilirsiniz. Demek istediğim o. E, şu niye kapanmıyor? Hıh, kapandı. O şekilde bir olay var. Onu da anlatayım dedim. Şöyle aracın içine doğru geçelim. Aracımı tekrardan basayım ben. Şöyle körüğümüzü indirelim. Arka havadaymış. Camı biraz kapatalım. Şöyle yeterli. Tekrardan kodumuzu yazalım. Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Hep Duisburg Calais yolu attım. iki üç gündür arka arkaya. Değişiklik olsun dedim. Aracın içini zaten biliyorsunuz. Bayağıdır ben de madene gitmiyordum. Özledim açıkçası. Girdik ilk dakikadan. Ee, dakika bir olay bir yani. Madene daha girmedim. <laughs> Şehirdeyim yani. Neyse, soru yazdı. Türk de bir arkadaştı sanırım ama. İşte sıkıntı yok. En azından kaza yapıp videoya baştan girmek zorunda bırakmadı beni. Hatasının farkındaydı. Ee, sıkıntı yok dostum, sıkıntı yok.
Dur ona ben de yazayım. Burada iki dakika dörtlüğü yakayım. iki yüz yetmiş sorun yok değil. Ve madene doğru giriş yapalım. Yani normalde buraları başkası olsa keserim ama sıkıntı yok. Önemli değil diyelim. Sonuç olarak yatmadık. Bugün ilk defa deniyorum. Tırı yatırmadığımıza göre problem de yoktur. Devam edelim. Şöyle camı komple kapatayım. İçeri toz almasın. Ya burada şu demiri vurmaktan bıkmadım ama basık araç seviyoruz. Hoşumuza gidiyor. Milletçe seviyoruz. Bak. Dayının gelişe bak. Renault Magnum'la geliyor dayı. Dayının araç güzel. Ben seviyorum. Bazı arkadaşlar pek sevmiyor ama benim çok sevdiğim bir araç. Ona da güzel bir e, kodlama yapıp süreceğim ya. Iveco'm bile var yani yapılı. Kimse kullanmaz ama yapılı bir Iveco'muz var. Onu bazen sürüyorum. Abonelere vereceğim ilk araçtı kendisi. Ama çok fazla talep görmedi arkadaş. Nedense bilmiyorum ama benden genellikle daha çok bu aracı istiyorlar. Onu da kimseye vermiyorum. Yani save olarak falan da istedi birçok insan. Hazır save sanıyor.
Oğlum ne yalıyorsun var ya.
Hazır save sanıyorlar ama hazır save değil. Kendimiz Discord'daki arkadaşlarla oturup beraber yaptığımız bir araç. Şöyle telsizde kapatmak istiyorum ama karşıya da biraz yol verelim.
Evet diyelim arkadaşlar. Bu adam sıkıştı mı buraya, ne yaptı? Da yok, tren dönememiş. Hadi bakalım. Hadi birazcık hızlı gelin. Yükünüz ağır olabilir. üç dört kişiler. Bu arkadaş niye bu dorseyi aldıysa? Yani buna da çok fazla bir şey yüklenmez ama kupa daha büyük. Baksanıza şuna. Yapayım ben de böyle bir araç troll. Küçük dorse tek teker. Arka e, kupayı da sekiz çarpı dört var değil mi en fazla? sekiz çarpı dört yapayım. Madende bir gezeyim öyle. Güzel olur ha. Bayağıdır gelmiyorduk buraya. Şöyle bir dönelim. Dönüşte de ufak bir sürttük ama. Bu arkadaşa geçsek bir şey olur mu ki? Dorsenin altı nasıl vurdu ya? Dorsem standart bu arada gençler. Herhangi bir e, küçük teker olayına falan girmedim. Böyle arkadaşa dokunmadan geçiyoruz. Ama bu arkadaşta da ping var. İnşallah bir problem çıkartmaz bize. Hafif bir geri attı da gerçi pingi de normal. Bize yol verse biz akar giderdik be. Dönüşte bir korna çalayım bakayım verecek mi?
Bak. Yani şu an bunun yaptığı terbiyesizlik. Normalde birazcık kenara yaklaşıp yol vermesi lazım. Daha deminki adamı geçtiğimiz gibi bunun da yol vermesi gerekiyor ama arkadaş acemi mi nedir? Gerçi V T C falan da yazıyor. Çinlidir büyük ihtimalle kendileri. Gidemiyorsan yol vereceksin. Yol zaten boş. Madenin eski şeyi yok, hevesi yok, kalabalığı yok. Bir efsane olarak gelmişti ve e, efsaneler de unutulmakla e, şey olduğu için, ne olduğu için unuttum ya. Kelime dilimin ucunda da efsaneler de unutulmaya mahkum kaldığı için Kirkenes Maden bence unutuldu. Eski kalabalığı, ne bileyim eski e, şeyi yok. Eskiden buraya bir girerdik. on kişi falan yani. Herkes Discord'da. Yani her akşam ben buradaydım. Ama artık her akşam buralara gelmiyorum. Küçücük dorseyle nasıl takmayı o becerdiniz? Bunu bana anlatır mısınız ya? Yani çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. O orada duruyor. Bu burada ne yapıyor? Hadi. Bir de adama lüllüyor. Asıl lül kendi. Ya eskiden buraya ge- gelmek için bir saat falan beklerdik. Burası çok kalabalık olurdu. Ama şimdi eski şeyi yok. Performansı yok. Şimdi geliyor, gelsin. Ben de şöyle yanaşayım.
Bundan sonra başka gelen yok. Şimdi devam edelim. Ya şu telif muhabbeti olmasa da keşke şuradan müziğimizi açıp dinlesek sizlerle beraber. Ne kadar güzel olur ama maalesef açamıyoruz. Ama yayınlara gelirseniz açarız, dinleriz, istediğimiz her şeyi yaparız. Yayınlarda da telif var ama ıı, çok fazla etkilemiyor beni ya. Yayın geçmişini koymuyorum. Olup bitiyor yani. İstediğimiz her şeyi dinleyebiliyoruz. Sigortan da yok zaten. Hadi bakayım. Oo, adam düşmüş. Çıkamaz oradan. Çıkamaz. Daha önce ben de düşmüştüm. Bak. F yedi atması lazım. Ve bu arkadaşların da geçmemesi lazım. Seni mi bekleyeceğiz ya? O da gitti orada durdu. Öyle şükür. Ya bu kadar bloklamak yasak. Yani oradan çıkan bir, çıkması gibi bir ihtimal yok. Çok düşük bir ihtimal yani. bir milyonda bir yani oradan çıkması. Yatırım bayağı güçlü olacak. Yan taraftaki dolapların hiçbiri olmayacak. Ve tırın havada olacak. Herhangi bir ön tampon, ek, hiçbir şey takmayacağım. Bu arada Skoda'yı görmemiştim. Son anda gördüm. Burada ufak bir trafik olmuş.
Bakalım. İlerliyor. Ama ben buranın eski halini özledim açıkçası. Keşke tekrardan eski haline dönse. Kaç dakika oldu? on altıncı dakika şu an videonun on altıncı dakikasındayız. Madene geldik neredeyse. Bir şey kalmadı. Eskiden buraya yarım saatte, bir saatte inerdik. Hele bu saatler siz okuldan çıkmış oluyorsunuz. Normalde okullar tamamen açıldığında. Burada yani imkan yoktu. E, akşam bile girsen şimdi maksimum kırk dakikada iniyorsun. Zaten ya iniş dolu oluyor ya çıkış dolu oluyor. kırk dakikada indiysen on beş yirmi dakikada geri çıkıyorsun. Olay bitti yani buranın. Ve buraya da girmek için tüm D L C'ler lazım. Yeni bir D L C de çıkmak üzere. Çıktığında ilk başta zorunlu olmayacak ama tekrardan bir D L C daha çıkartacaklar. O zaman zorunlu olacak. Bakalım nasıl ilerleyecek. Hiç zorlanmadan indik gördüğünüz gibi. Madenin altında mı bitirsem, ya madenin içine gireyim diye düşünüyorum şu an. Ben genelde üst yola bırakıyorum aracı. Üst yola çıkmak, e, ban sebebi değil, sadece kick sebebi. Üst yola çıktığınızda da çok fazla durmayacaksınız. Yani işiniz bittiyse direkt yani bir iki dakikalık bir şey o da. Ya da şuradan hemen döneceksiniz. Buradan daha önce zamanında çok döndük. Kimse yoktu, sakindi. Kalabalıkken de dönen arkadaşlar vardı yani. Öyle bir problem yaratmıyordu. Bakalım boş mu? Vites de dörtteymiş. Şöyle tekrardan ikiye takalım. Benim arkamdakinin girmemesi lazım. İlk baştaki arkadaşı da.
Elinizde varsa hala bu ışık paketi, yılbaşı etkinliğini yaptıysanız, yılbaşı etkinliğinde, e, on dört tane mi on beş tane mi ne yük taşımıştık. Onlar yani şu an bir ücret ediyor yani. Şu an atıyorum, e, ışık paketiniz var. Yılbaşı etkinliğini yapmışsınız. Yılbaşı etkinliğindeki, e, yani bu aksesuarı satarak şu an Forza dördün, e, boş paketi otuz lira diye biliyorum. Bir Forza dört alabilirsiniz. Eskisi kadar çok oynanmıyor ama en azından bir, e, adam akıllı yarış oyunu. E, sizi tatmin edecek bir oyun. E T S'de gelip, e, onu geçtim bunu geçtim şeyi yapacağınıza Forza oynarsanız bence daha şey olursunuz. Kendinizi tatmin etmiş olursunuz. Aslında karşıdakilerin de çok beklemesine gerek yok. Bu köprüden karşılıklı iki araç geçebiliyor ama bak direkt aşağı. Dedim ben de bir an araç gitmedi. Takıldı mı? Tahtanın ortasına düştük be. Harbiden bu nasıl oldu? Hı, çıktı. Ya oraya da denk gelip durmak şans. Öndeki arkadaş girmiş. Bu da ilerlerse biz de gireceğiz de. Girebilirsin onun için, evet. Ben de şöyle yukarıya doğru çıkıp videoyu kapatayım. Daha fazla sizlerin de değerli vaktini çalmayalım. Şunu da geçeyim. Ben madenin yukarı kısmını daha çok seviyorum. Özellikle şu kısmı. Yani demiri vurduk. Haftada bir demir takıyorum tıra. Anca yetiyor. Çünkü her girdiğimizde bir yerlere demiri bırakıyoruz. Az bir şey de yanaşayım. Böyle iyi oldu diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.